Nasıl eziliyor bak hele. Lan olur seni yaratan. Bu beşinci olabilir. Çünkü dediler ki gel gel gel, korkma korkma korkma, gel gel, korkma, gel gel gel. Nasılsın? He? Siz kimsiniz lan? Dur. Dur, sizin de karnınızı doyurayım. Bu karın belli. Gel. Bu bunlardan değil. Hemen anlayabilirsiniz. Çünkü bu ezik. Anladın mı? Bu şu karşıdaki şeyin olabilir. Mandaranın olabilir. Bu da birazdan paylaşırım. Buradan yaklaşık 2-3 kilometre aşağıda 4 tane yavru bırakmışlar. Ben 4 tane gördüm. De çobanın köpeği de aç. Bugün pazartesi. 4 tane yavru gördüm. Oradaki çocuklara dedim ki bunu ne zaman attılar dedim. Abi 3-4 gündür buradalar dedi. Kaç tane atmışlar dedim. 5 tane dedi. Orada 4 tane var. Belki bu olabilir ama tabii bu sadece şey. Ne diyorlar ona? Düşüncemiz. Hani bilemiyorum. Korkma. Gel. Yavaş. Yavaş. Bir anda atıyor ağzını. Anladınız mı? Hepsini yiyeyim diye. Yavaş. Aç. Aç. Ama çobanın köpekleri de aç. Emin değilim. Sadece düşüncem. Onların olabilir. Tamam. Tamam. Yavaş. Yavaş. Bu değil ama bak bu onlardan ayrı. Yavaş kızım. Yükseklerde kar çok arkadaşlar. Aşağılardan geldik. Yani aşağılar dediğim 50-60 kilometre öbür taraftan geldik. Oralarda şey yok. Ne onun ismi? Kar yok. Gel.
Bu aç. Gel. Gel. Yeter mi burası? He? Hı. Afiyet olsun paşa.